Yeni bir kısa videodan herkese merhaba. Arkamda gördüğünüz gibi makyajlı Chery Tiggo 7 ile karşınızdayım. Haydi detaylara bakalım. Yeni Tiggo 7 makyajla beraber abisi Tiggo 8'e çok benzedi. Tiggo 8 diyorum. O da burada arkadaşlar. O da yakında videosunu kanalımda yayınlayacağım. Hatta makyajsız olan versiyonu göstereyim. Far grubunu görüyor musunuz? Birbirine çok benziyor. Tiggo 7 artık 4x4 seçeneğine de kavuştu. Biraz detaylara bakalım. Ön tarafta parlak siyah malzemelerle beraber geliyor. Far grubu LED olarak yanıyor. Elmas kesim ön panjur da aracı daha heybetli bir şekilde gösteriyor. Yan tarafa doğru bakalım. 4x4 seçeneğinde kırmızı kaliperlerle beraber geliyor bu araç. Ya makyaj olduğu için yan tarafta çok fazla bir değişiklik yok. Aracın üzerinde 225 55 R19 ebatında alışımlı jantlar var. Stop grubunda da büyük bir değişiklik var. Tamamen yenilendi burası. Kayar led değil, normal olarak yanıyor. Tamponun köşelerinde kedi göz deflektörler eklenmiş durumda. Araç olduğundan daha geniş görünüyor bu arada. Elektrikli bagaj kapağı yine standart donanımda. Aracın ölçülerinde herhangi bir değişiklik olmadığı için 484 litrelik bagaj hacmi yine aynı şekilde devam ediyor. Yedek lastik var hemen bu köpüğün altında arkadaşlar, elektrikli olarak açılıp kapanabiliyor. Araç 4x4 alırsanız artı donanımlar da ekleniyor. Tek donanım paketi var Prestige ama 4x4 ile 4x2 arasında ufak tefek donanım farklılıkları var. Bir tanesi kırmızı kaliperler. Ön tarafa gelince detaylarını anlatacağım. Arka tarafta deri detaylar yine makyajsız versiyonda da vardı. Sony ses sistemi standart olarak geliyor arkadaşlar. Arka tarafta tek eleştiri yapabileceğim şey USB tip A girişinin sadece olması. Bir de tip C girişi burada beklerdik. 15 farklı güvenlik sistemiyle beraber geliyor. Kör nokta uyarı sistemi de bunlardan biri. Otonom sürüş yine standart donanımda. 3 hafızalı koltuklar yine standart olarak geliyor. Elektrikli olarak tamamen burayı ayarlayabiliyorsunuz. Başüstü göstergesi diz hava yastığı 4x4'te olup 4x2'de olmayan özelliklerden biri. Şöyle detaylara bakın, 50 wattlık bir burada kablosuz şarj yerimiz var. iPhone'lar bile bu kadar hızlı şarj etmiyor. Modları ayarlayabiliyorsunuz. 3 farklı mod var. 4x4'te 7 farklı modla beraber geliyor. 540 derecelik bir kamera var. Yani aracın her tarafını kameradan görebiliyorsunuz. Hemen lansman fiyatını göstereyim size. Normalde 2 milyon 511 bin lira fiyata satılıyor. Kampanyada yani lansmanla beraber 2 milyon 224 bin lira 4x2 olan versiyon arkadaşlar. Siz bu fiyata bu aracı tercih eder misiniz? Yorumlarda buluşalım.